Günlük bir vloga hoş geldiniz. Saçımı makyajımı yaptım. Dışarı çıkacağız ama altımda <laughs> pijama. Ev hali dedikleri. Bugün neler yapacağız? Bugün öncelikle Sephora'nın lansmanına gideceğiz. Ondan sonra bir markayla bir görüşmem olacak. Ondan sonra da belli bir renk tonunda iki tane kıyafet almam gerekiyor. Normal alışveriş değil. Detayları bahsederim. O gün vlog da çekerim zaten. Bir markayla uzun dönem böyle bir işbirliğimiz olacak. Güzel bir fotoğraf çekimi olacak ama spesifik olarak toz pembe bir ceket ve toz pembe askılı bir üst bulmam gerekiyor. Zara'da bulduğum ürünler biri Mall of İstanbul'da kalan son parçalar, diğeri de İstinye Park'ta kalan son parçalar. Öncelikle şu toplantıydı, lansmanda onları halledip gidip o ürünleri almamız lazım. 2 gün sonra benim evde bir çekim olacak. Bir böyle pembe bir şeyim vardı, elbise, ama bu da yeterince uçuk pembe değil. Olmayacak sanırım. Bunu da böyle bir örnek olsun diye çıkardım ama bu olmayacak. Bir de şöyle şeker pembesi ceketim var. Yani başka pembe bir şeyim yok, öyle uçuk pembe. Ben uçuk pembe kadını değilim. Yok yani. Böyle marka işbirliklerinde size sözleşme geldiği zaman bir brief de geliyor. Brief de manikürünüzün tonundan giyeceğiniz elbisenin şekline, modeline, dekoltesine, renk tonuna kadar <laughs> detaylı bir hazırlık süreci isteyebiliyorlar. Dediğim gibi bugün önce Zorlu, ondan sonra Mall of İstanbul, İstinye Park, AVM turu, zorunlu bir AVM <laughs> turu yapacağız. Ben şimdi ışık hızıyla üstümü değiştiriyorum. Şimdi hazırlandım. Yanıma spor ayakkabıyla bir bluz aldım. Bugünkü kombinim böyle beyazda geniş kaşe montum var. Biraz geç kaldık, çıkmamız lazım. Çok şıkım. Belden yukarısı şık, aşağısı değil. Yaşasın, geç kalıyorum. <laughs> Lansman kısmı önemli değil de toplantı kısmı önemli. Yüz yüze nasıl toplantı yapılıyordu unutmuş olabilirim. Dur şimdi eski pratiklere geri dönmemiz <laughs> gerekiyor. Ceket de biraz bol. Kemerle belini hani belirginleştirince benim direksiyon da ağır, <laughs> zor çeviriyor. Kadın olmak çok zor iş. Bizi anlamıyorlar. Sanırım valeye atacağım <laughs> arabayı. Ben normalde valelere araç teslim etmeyi çok sevmem. Çoğunlukla kendim park etmeye çalışırım. Tabii mekana göre değişiyor. Zorunlu olarak da valeye vermeniz gerekiyor ama saatten ötürü geç kalmamak adına sanırım kapıda valeye vereceğim.
Oh, benzin de yandı. Geldik. Müzik de ayarlayamıyorum. Hep radyoyu açıyorum vlog çekerken. Çünkü telefonla çekiyorum. <laughs> Ayarlayamıyorum işte. FSM'nin arka tarafında, o yüzden buradan kaçıp arkada verelim. Saat 36. Lansmanda ürünlere bakmak için 15 dakikam <laughs> falan olacak. Sizi kapatıyorum. Arabayı verip lansmanda arada bir şeyler çekerim. Müzikler geliyor yukarıdan. 15 dakikada ürünlere bakacağım. Niye bu kadar patlıyor? Ters ışıktayım diye. Biraz saçım başım dağıldı koşturmaktan. Toplantımız bitti. Şimdi bir kahve içiyorum. Ondan sonra da otoparkta. Şimdi stüdyoya geldim. Şöyle bir tişört giydim. Kotum. Üstümde de ceket olacak. Süslendim arkadaşım için. <laughs>
Unutmuşum.
Buraya da bir merhaba de. Ne yapıyoruz?
Merhaba. Köfte çok özür dilerim aşkım. Gel sen de merhaba de.
Köftenin güzelliği.
Merhaba. Oo.
Şimdi ne yapıyoruz bugün burada?
Bugün aşkımla çok güzel bir Lara'yla bölümü çekeceğiz. Aşkım konuk olmayı kabul etti ve özgüveni konuşacağız.
Benden sonraki konuk yerini <laughs> aldı.
Aklım bekliyor.
Stüdyoya bir bakalım. Çekimi burada yapacağız. Belki laf atarsın diye umdum ama.
Ama bir anda şey iptal oldu da o yüzden sinirim bozuldu bir şeye de o yüzden.
Arka planımız çok güzel gözüküyor.
Köfteyle sosyalleşiyoruz.
Tamamen yani her çekimde ya.
<laughs> Sosyalleşiyoruz gel.
Burası özgür bir set.
Gel.
Köfte bizle beraber.
Aşkım da çekeyim.
Güzel kız. <laughs> Ne konuşacaksınız siz? Bizimki özgüvendi.
Kaliteli influencer nasıl olur?
<laughs> Dur çekeyim sen konuşurken.
Gösteri.
Yakışır, yakışır.
Gösteri nasıl olur?
<laughs>
Kızı buraya oturtup pide yedirmek de bize düşüyormuş.
Bu ben.
Büyük bir onur. Buyurun.
Afiyet olsun.
Mutlaka bunun fotoğrafını çekin.
Direkt şey ya, böyle arayıp marketing yapmışlar. Bunların hepsi aynı.
Evet.
Hepsi çıtırdan mı?
Evet.
Hepsi çıtırdan.
Karşılığında bir pide bedavaya verdim.
Gel Eda'cığım.
Bir pide beleş.
Nasıl geçeyim öyle mi?
Evet. Ürün yerleştirme karşılığında.
Şu an yemek yemek için saçların toplandığı andayım.
Evet.
Mukbang yapıyorlar abi.
Buyurun.
Evet, şimdi muhabbete devam edelim.
Aynen değil mi?
Yok canım.
Bizim iki
Muazzam ya.
Yok aynen.
videoyu birleştirmemiz lazımdı.
Bir dakika şimdi şey yapıyorum.
Dur Eda çıkmıyor. Bir dakika dur.
Dur yaklaşayım.
TVN'de normal bir gün. Çıtırdan pide. Bir de bir misafir daha var. Direkt elle
Bayağı çokmuş.
Evet.
giriyorsun aşkım. Hiç şey yapmıyorsun orada.
Biz üçümüz bir tane paylaşabilirmişiz.
Bir şey söyleyeyim, ben yemeğin daha en başına teklif ettiğim şey buydu yani.
Kibarlık yok.
Barzo gibi elle yemek yiyeceğiz, ister misiniz?
Evet elle yeriz. Sadece miktar fazla.
Bizim ikimize bir tane yeter.
Üçümüze bir tane yetermiş.
Yediğiniz kadar yiyin.
Sana başka bir şey söyleyelim mi Orkun?
Ben tek başıma yemek yiyorum senin kameranda.
Orkun seni de konuk alalım. Hazır geldin.
Olmayacak o iş, ben sana söyleyeyim.
Abi öyle şey söyleme.
Çok tatlı ve çok sakin bir köpek.
Diyorum ya, bizimki burada olsa şu an buradaydı. Ve herkesi ısırmıştı. Herkes yani.
İyi ki getirmedin o zaman. <laughs>
Herkes de daha şeyken kızları.
Bari ısırırken de
Aynen. Onu fark ettim, dedim ki bunu koyamam.
<laughs> Gibi diyemem.
Sen bizim şeyleri bilir misin, kanalları?
tam bir backstage.
Çatal bıçak ister
Fark etmiyor.
Sokak röportajlarını yapıyorum.
misin?
Eskisinden
Lütfen.
Kanal devam
herkes kanalı.
Salon kadını imajımdan çıkmak istemiyorum.
ediyor mu?
Sokak pandemide biraz yavaşladı tabii.
Karı Kız Tavsiyesi tarzı bir kanal vardı.
Ama mama yemedi.
O galiba.
Ya özgür özgür diyorsun. İnce işler mi?
Ha ha, ince işler.
İnce onlar
Karı kız tavsiyesini merak ediyorum.
<laughs> Ama özgürü tanımlamak için doğru.
Özeti bu ama yani.
Özgürü şey. Ondan sonra YouTube'a düştük. Siz magazine düşmekten bahsediyorsunuz. Biz de YouTube'a oyuncu olarak hani YouTube'a düşünce.
Yüksek sanat yapıyordum lan ben.
Ya bayağı ama hani bu doğru. Gerçekten yüksek sanat yapıyorduk.
Mesela ha
Ya bayağı.
Senin kameraya sakin kafayla tekrar bakacağım. Ona göre alacağım çünkü. Görüntü.
Ama onlar da oyuncu kitle.
Sen de aynı kamerayı kullanıyorsun.
Tayfa.
Evet, sadece görüntü Canon'da mesela
Eminsin istemediğine.
eminim eminim.
ışığı açıyorsun, böyle güzel bir pürüzsüzlük yapıyor ya.
Onlar da oyuncu kitleydi.
Ben o Canon'da mesela ışığı hep bir tık açık kullanırdım videolarda.
Ama onlar da oyuncu kaprisine takılıp gittiler.
Bunda böyle açtığında patlıyor gibi hissediyorum.
Sürekli adam değişti. Sonra o kel bir herif vardı. O da çok Halil miydi o çocuğun?
Bir de saçlarım falan burada mesela daha bakır falan çıkıyor.
O ikisi çok iyiydi.
Canon'da daha renk bence gerçek.
Evet.
Ama abi işte yani bazen para gelmeyince
Bunda bir tık daha, değil mi? Herkes öyle diyor yani.
Diyoruz ya, bizde öyle bir şey olabilir mi?
Hiç güzel değil falan diyorlar. İşte hatta
ama öyle değil mi?
Hiç sövmedik ya.
Sony
Evet.
Ama onun hayata geçirme konusunda yavaştı.
Ay.
Ne oldu ya?
Sanayide bir
Böyle sanayide bir gün diye yayınlayacaksın bu videoyu.
Aynen.
Haftaya videolar sanayide bir gün.
İstiyorsan şurada bir oto tamirci bulalım sana. Bir günlüğüne oto tamirci oldum diye.
<laughs> çok izlenir biliyor musun? <laughs> Pembe ceketimi giyersem daha çok
Kesinlikle.
Tabii ki.
izlenir.
Böyle anahtarın üstüne çıkacağım böyle <laughs> şey için. <laughs> Buji açmak.
Topuk sesi gelecek böyle arabaya yaklaşırken tak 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 tak.
Siz bu of başka filme de.
Öyle bir şey değil.
Arkada da Cem Karaca'dan işçi
Ses.
Efendim, alo.
<laughs> çıkartılıyor.
Ay.
Kabinde koşuşturmaktan çekemedim. Bir ceket, bir de bluzu denedim. Bluzun 36'sı small'u ya da X small'u yoktu. Medium'unu denedim. Böyle göğüslerimi bir garip gösterdi. Yani fotoğraf çekiminde rahat edemem ben. Sarkık kötü gösterdi. Fotoğrafını çektim cep telefonuyla, onu eklerim. Ceket fena değildi. Bende bir tane fuşya ceket var. Onun sanırım çekiminde rengini açacağız Photoshop'la. Bakacağız. İstinye Park'ın ortasında alt katta oturuyorum şu an. Bir iki mağazaya daha bakarım hazır gelmişken. Çok da kalabalık, çok da yabancı var. Yerlilerden çok yabancılar alışveriş yapıyor valla. Şu çekim güzel geçsin. Siz de göreceksiniz çünkü. Benim sosyal medyamda değil. Sürpriz olsun. 2 gün sonra çekimi yapacağız. Bu arada sesimi duyabiliyor musunuz? Emin değilim. Müzik sesi geliyor. 2 gün sonra 3 kişi bana gelecekler. Ben de çekim yapacağız. Onu da vlogunu paylaşırım. Yayına girdikten sonra, mağazalara geldikten sonra paylaşırım. Şimdilik durumumuz böyle. Saçlarımın uzama hızına ne diyorsunuz? Daha birkaç ay önce şöyle kestirmiştim. 3 ay oldu olmadı. Arabaya geldim şimdi. Tabii ki konumuzla çok alakasız bir şeyler aldım. Şaşırdık mı? Sephora lansmanında şöyle bir poşet hediye verildi. Şimdi içine beraber bakalım. Seviyorsunuz böyle. Şunları bir çıkartayım. Şimdi şöyle bir paket. Bu Sephora'ya gelen yeni markalardan. Benim de daha önce denediğim bir ürün değil. Saç bakımı, yenileyici ve güçlendirici bir saç ürünü. Saç maskesiymiş. Selena Gomez'in makyaj markasından şöyle bir far paleti var. Şöyle çok güzel gözüküyor. Tek elle açabilecek miyim? Hı. Çok güzel gözüküyor. Bunu en kısa zamanda deneyelim. Benefit'in 12 saat kalıcı kaş kaleminden var. Rengi benim tonum. Fenty'nin dudak parlatıcılarından ama açık. Şöyle mini boyu. Tonu da Fenty Glow. Bunu hiç denememiştim. Çok da merak ediyordum. Bütün YouTuber'lar kullanıyordu. Too Faced'in Born This Way fondöteni. Porselen rengi. Bu beni bir korkuttu. Bu nasıl porselen rengi onu anlamadım. Daha bronz duruyor.
Benim Double Wear'dan daha koyu duruyor. Porselen için iddialı. Bulgari'den şöyle bir mini parfüm seti. Eau de parfüm var. Her birinin içinde farklı eau de parfüm var. Bunlar çantada çok güzel oluyor. Huda'dan bir kaş kalemi. Huda'nın hiç kaş kalemlerini kullanmamıştım. Bir de pürüzsüzleştirici yılbaşı kiti var. Bunu hiç açmayayım. Tırnağımı kırdım bu arada. Bunu hiç açmayayım. Storylerde hediye veriyorum ya, o setlere eklerim. Sephora lansmanında verilen ürünler bu şekildeydi. Ne yapıyor bu manyak demeyin. Toz pembe bir şey arıyordum ya. Ütüsüz ama şeyde denediğimden daha güzel bence. Bu daha güzel ondan. Kızları iyi yerleştirmek gerekiyor. Ay bilmiyorum. Bu ceketi giyeceğim. Bir de yedek bir tane daha var. Artık yeter. Benden bu kadar bile pembe şey çıkması mucize zaten. Her yere baktım. Bütün yazlık şeylere, bluzlere, bilmem neye baktım. Desensiz olacak, açık pembe olacak. Kafam döndü. Işığı açayım, göstereyim size. Bir de vlog çekmedim ve konumuzla hiçbir alakası yok ama İstinye Park'ta English Home var ya, bütün ev ürünlerinde %40 indirim vardı. Bütün mutfak ürünleri, yatak odası ürünlerinde. Bir tane şöyle bir şey aldım. Kurdum şimdi eve gelince. Gold detaylı, benim salona uyuyor. Rengi de hoşuma gitti. Öyle süslü çiçekli miçekli değil. Bunu da kapı kenarına bozuk para, anahtar vesaire koymak için kapının yanındaki şeye, ayakkabılığa. Çok büyük bir şey değil. Yeterli. Öyle bir şey aldım. Bunlar hesapta yoktu. Eve geldim. Koşturmaktan biraz yorulmuşum. Televizyonun karşısında oturdum ve 1,5-2 saat kaldım öyle. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Üstümü kirletmeden <laughs> çıkarayım. Belki kuru temizlemede ceketi ütületirim. Böyle hani jilet gibi gözüksün diye öyle bir şey yapabilirim. Zaten 2 gün sonra bu çekim olurken falan yine vlog çekeceğim. Yarın başka bir vlog çekeceğim. Alışverişine gideceğiz. Ağacı daha kurmadığım için yılbaşı benim standart bir rotam var. Euroflora, Bauhaus, Ikea. Sadece yılbaşı alışverişi için şöyle bir gezebiliriz. Öyle bir vlog yarın çekebilirim. Çünkü benim de alacaklarım var. Ondan sonra da ağacı kurayım artık. Evde ağaç var, hala kurulmadı. Yılbaşı olmadan kurayım şu ağacı diyorum. Ah kafam, makyajımı çıkartıp yatıp uyumak istiyordum. Saat 8 ama ben şeyi unutmuşum. Arkadaşıma da söz verdim. Saat 9'da tekrar giyinip makyaj yapıp düzgün gözüküp Zorlu'da olmam gerekiyor. Bugün moda tasarım yarışması bu geceymiş. Ben tamamen unutmuşum. Makyaj malzemelerini buraya yaydım. Yarım saat içinde hazır olmam lazım. Tamamen aklımdan çıkmış. Bugün oradan oraya koşturunca 40 dakika içinde bütün bunlar yaşanmamış gibi güzel bir şekilde beni göreceksiniz.
Bunu daha önce giydiğimde de sormuştunuz. Üstümdeki büstiyer. Alttaki kumaş pantolon ayrı. Şöyle bir şeyler yaptım. Küpelerim de şöyle. Siyah pantolon kurtarıcı. Hadi gidelim. Ezgi ile tanışmadınız. <laughs>
Ay böyle hiç alışık değilim. Başlasın çekmesine çok kastım.
Dışında eğitim ödülü daha kazanacaklar. Aynı zamanda 6 ay yabancı dil eğitimi ödülü kazanacaklar. Diğer finalistlerimiz ise İstanbul Moda Akademisi'nde Paris Fuarı'nı da ziyaret edecekler.
Bu sergiyi ziyaret etmeleri oldukça önemli.
Işık çok kötü gözüküyor.
Organizasyonumuz oldu.
Gerçekten zombi makyajı yapmış gibi görünüyorum ben. Baksana. <laughs> Gözlerime.
Tepemizde spotlar var. Ondan yüzümüz de bir acayip çıkıyor.
Arkadaşım da çok denedi. Olmuyor yani. Hep böyle çekiyor.
Halime bakın. <laughs> Arkadaşıma geldik. Şimdi de bana üst baş bir şeyler <laughs> verdi. Moda tasarım yarışmasından sonra <laughs> lukum, içimde büstiyer.
Az önceki kombinden sonra şu an
Evet. <laughs> Kombinim tam bir karikatür şu anda. Halime bakın. Altımda tight. Bitik kulüp. Bitik kulüp. Geldim eve, hala altımda arkadaşımın tight'ı var. Ay. Bitmiş durumdayım. Videoyu kapatayım yoksa bu videonun kapanışı olmayacak. Biraz fazla koşuşturmalı bir gün oldu. Parça parça çektiysem kusura bakmayın. Kaç kombin değiştirdim. Arabada üstüm <laughs> aldım. Bilmiyorum. Çünkü her yere hani hazırlanıp düzgün gitmeniz gerekiyor. Kafam döndü bugün birazcık. Bugün beni yalnız bırakmadığınız, eşlik ettiğiniz için, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda artık yılbaşı alışverişine çıkarız. Sizleri Öpüyorum. Bu video da ne zaman yayına girecek bilmiyorum. Arada Dubai vlogları vesaire vardı. Sanırım birkaç hafta sonra yayınlayabileceğim bu videoyu. Muhtemelen bunlar başımdan geçmiş olacak siz bunu izlerken. Videoyu kapatıyorum. Artık anlamlı cümleler kuramıyorum. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.